Rambo abi, ben bir üstü başımı değiştireyim ya. Böyle yani sultanım karşısına böyle çıkmayayım ya.
Böyle de seksisin.
Doğru ama abi, bak abi. Bak abi böyle pembe pembe anlatabildim. Bak, bak der yazıyor abi, ben karıyım diyor, anlatabildim mi? Sıkıntı olur. Sana kızar.
Ha, hadi bakalım. Kaçmaya çalışma ha.
Bacım burada abi.
Ha.
Ben de Mahsun'la çıksam.
Hangisini giyeyim? He? Bu var bak nasıl duruyor.
Sol.
Sağ, sağ.
Sağ.
Sağ diyor adam ya.
Ha.
Sağ, sağ.
Gardırobum geniş. Bekleyin, bekle dur. Nasıl bir yere gidiyoruz ki?
Ya, sosyal, insanlı bir yere gidiyoruz ha.
Yaşıyor mu
Ne?
İnsanlar gideceğimiz yerde?
Sosyal.